Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı taze fasulye yapıyoruz. Bildiğiniz gibi tam da mevsimi Boncuk Ayşe. Hadi şimdi tarife geçelim. Yarım kilo taze fasulyemizi yıkadık güzelce. Şimdi de temizlemeye başlayacağız. Böyle boncuk boncuk olanlardan, yani Boncuk Ayşe alırsanız hem daha lezzetli olur hem de kenarlarında kılçık ya da ipliklenme denen durumu yaşamazsınız. Şimdi kenarlarını alırken zaten bakın hiç kenarlarında ipliklenme olmuyor. Bunu sadece böyle ikiye kesip bırakabileceğiniz gibi benim yaptığım gibi şöyle bir kere daha uzunlamasına kesip daha ince olmasını sağlayabilirsiniz. Ben ve bizim evdekiler bu şekilde daha çok seviyor. Böyle bütün fasulyelerimizi ayıklayalım, devam edeceğiz. Yarım kilo fasulyenin yanına üç tane orta boy domates ve üç tane orta boy soğan. Şimdi hemen bunları da yıkayalım ve doğrayalım. Soğanlarımızı doğradık. Domatesimizi rendeledik. Şimdi sıra geldi pişirme bardağı zeytinyağına soğanlarımızı ekliyor ve güzelce kavuruyoruz. Kavruldu. İşin sırrı geliyor. Yarım çorba kaşığı kadar toz şeker. Kavrulmuş soğanlarımıza fasulyelerimizi ekleyip biraz da onlarla birlikte kavuruyoruz. Çok değil, bir iki kere çevirdiğimiz fasulyelerimizin üstüne domatesimizi ekliyoruz. Bakın kaşığı çıkardım. Bundan sonrasında çünkü kaşıkla işimiz yok. Bir bardak sıcak suyumuzu da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu gezdiriyoruz ve hafifçe bir sallıyoruz. Sıkıca kapatıyoruz. Bundan sonrası bizim değil, tamamen kısık ateşin marifeti. Evet, fasulyemiz pişti. Soğuması için tabağa aldık. Gördüğünüz gibi fasulyeleri uzunlamasına da ikiye böldüğümüz için içinde taneleri olanların taneleri de kendini bıraktı. Gayet güzel. Afiyet olsun.